Sevgilim sen olmasan kaybetmekten korkarım. La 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 ram. La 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 ray ra ray ray. Sevemez kimse seni benim sevdiğim kadar. Sevdiğim sen olmasan. Unuttum ya. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden. Türkiye milli takımının başındayız biliyorsunuz. 4 puanımız var. İrlanda'yla birincilik mücadelesine çıkacağız. Bir beraberlik bize tur atlatıyor. Bir beraberlik alırsak eğer tur atlayacağız. Umuyorum ki alabiliriz. Bunlar hala Dortmund kulübü bir şey diyor. Kulüp deposunun gözden geçirmek olur. Beni isteriz. Teknik direktörün sezon performansına en nihai yıllık sözleşme geçin. Oo, benimle ilgili sözleşme yapacaklarmış. Vay şerefsizlere bak. Vay be, benimle alakalı karar vereceklermiş. Verin koçum, sıkıntı yok. Biz hazırız yani. Biz buradayız, sıkıntı yok. Bakalım ne vermişler. Canım sakın kovmayın beni. Maç yap diyoruz. Bir beraberlik bana yetiyor. Umuyorum ki buradan bir beraberlik alırız. İlk hedefimiz tabii galibiyet aslında. Kırmızı formu çok iç açıcı olmadı. Aynen, beyaz oynayalım. Beyaz formayla çıkıyoruz. Oyun ayarlarından hemen oradaki dakikayı 5 yapıyoruz. Forvetimizde güzel, iyi dinlenmişler bak bu sefer. Nuri Şahin hep oynatıyorum. Mehmet Topal'a hiç şans vermiyoruz. O yüzden Mehmet Topal oynasın. Buradan bakalım Ersan Gün'ün Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz çok ağır geldi bana ya. Bir dakika. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Gökhan Töre çünkü iyiydi. Yani iyi yani futbolcu. Arda Turan gel koçum. Arda'yı şimdi Oğuzhan'ın yerine koyacağım da Oğuzhan da iyi oynadık. Olsun, Oğuzhan'ı sonra alırız. O zaman bak Oğuzhan, Oğuzhan zaten yorulmuş. Zaten oynayamaz Oğuzhan. Oğuzhan yorulmuş. O zaman bak ilk girecek oyuncu oyuna Volkan Şen. Ona göre ayarlayalım. Sonra Yusuf Erdoğan. Bu ikisi hızlı. Üçüncü girecek oyuncuya bakalım. Bu değil. Olcay Şen. Olcay Şen'i hiç oynatmadık ya. Cenk Tosun. Bir kere de Olcay Şen'e şans verelim. Hadi bakalım, ben hazırım. Hakan Çalhanoğlu yerinde, Arda Turan yerinde. Ben hazırım. Oyun dakikasını 5 yaptık mı? Yaptık. Tamam. Ben hazırım arkadaşlar. Yani biz hazırız milli takım olarak. Bir beraberlik bizi üst tura çıkartır. Galibiyet neden olmasın? Tadından yenmez. Çok güzel olur. Ne istiyor benden bu? Ayak kırmam mı? Gel buraya. Gel buraya gel. Ağzına sıçtım seni. Ayağını kırdık ama geç oldu. Türkiye İrlanda maçına hoş geldiniz sevgili futbol severler. İçimizdeki İrlandalıların kim olduğunu görmek istiyorsanız bu mesajın, pardon, bu YouTube kanalının altında yorumlara bakın.
Gutmann meldet sich für Sie von der Europameisterschaft. Heute steckt Gruppenspiel an. Ja, die Gruppenphase bei einer Europameisterschaft ist immer schon eine große Herausforderung
Oraya yorum yapmamış kim varsa içimizdeki İrlandalılar onlardır. Hadi bakalım milli takımımız maça başlayacak mı? İrlandalılar kendi arasında sohbet yapıyor. Oğlum bu Türkler var ya diyor, çok tehlikeli, dikkat edelim diyor.
Insofern
Burada hakem hazır mısın diyor, elini kaldırıyor. O da kramponlarını tutuyor. Hazır mısın toprağım? Hazırım diyor ve İrlanda maça başladı sevgili futbol severler. Hadi bakalım, bol şans diliyorum kendime. İrlanda önümden. Çalhanoğlu geçirmediler. Şimdi büyük bir hata geliyor galiba. Büyük bir hata geliyor galiba. Kalecinin büyük hatası olur mu? Kaleci. Ah be. Çok soğukkanlı hareketler orada. Ya abi adam topu alamıyorsun ya.
Çabuk oyna. Çabuk oyna. Ya. Çok güzel. Ya kontrole bak. Bırak Gökhan Töre'ye. Gökhan Töre'ye bırak sen. Gökhan. Aferin koçum. Oyun orta sahaya. Şimdi kim bu bilmiyorum. Harika. Arda. Arda bir ver kaç. Ya abi Arda gibi futbolcu. Yani nasıl? Aha gol oluyor lan.
Es gibt
Arda gibi futbolcu nasıl adamın arkasına atar topu ya? Ya ben buna sinirleniyorum işte ya. Hakan. Ceza sahasının dışına doğru oynadı. Orada Ozan Tufan ne iş var lan burada? Ama Ozan Tufan kimin yerine oynuyor? Ben Ozan Tufan'ı hangi yere aldım ya?
Da hat er Platz, jetzt die Flanke.
Oha! Oha!
Gute Freistoßposition, das ist eine gute Chance.
Evet arkadaşlar, Hakan Çalhanoğlu'nun free kick'i biliyorsun ama buradan gerçekten çok zor. Şuraya doğru şut çekmeyi düşünüyorum. Bakın şuraya doğru şut çekmeyi, oradan da birinin vurmasını düşünüyorum. Bakayım olabilecek mi? Şöyle yapayım. Vur oğlum! Vur! Hadi be!
Entschlossen geklärt.
Güzel düşünce ama gerçekleşmedi.
Weiter geht es mit einem Einwurf.
Şimdi taç atışını kullanacak milli takımımız. Gökhan Töre.
Töre.
Gökhan Töre aldı. Gökhan Gönül'e. Gökhan bakıyor. Bir açık arıyorlar ama İrlanda acayip kapanmış. Açık vermemeye çalışıyor. Şimdi Arda Turan'ın önüne. Arda. Arda kaleye baktı. Arda. Arda bir şut kaleci. İkinci pozisyon Hakan Çalhanoğlu. Hakan içeri atacak.
Jetzt bringt er die Flanke rein.
Orta yaptı. Bir pozisyon var. Gökhan Töre orada pres yapıyor. İnanılmaz bir karambol ama uzaklaştı İrlandalılar.
Der Einwurf ihm jetzt eine Chance einbringen.
İnanılmaz bir karambol. Şimdi hızlı oynuyor Gökhan Gönül'e. Arda. Pardon Arda diyorum. Çalhanoğlu ortaya açtı. Kaleci yine kurtardı. İnanılmaz. Milli takımımız oynamaya başladı. Milli takım ritmini buldu. Arda. Caner atacak mı? Attı Caner'e. Caner arkadaşlarım da alana bakıyor. Nereye atacağını bilmiyor. Selçuk oynadı. Pardon Mehmet Topal oynadı. Selçuk oynadı. Mehmet Topal artık milli takım defans tekrar döndü.
Gökhan Gül.
Baktık orada oyun kuracak bir alan yok. Geriye döndü. Şimdi Serdar Aziz. Arda. Arda. Arda koşuyor. Caner. Şimdi Caner'den Mehmet Topal'a. Mehmet Topal Ozan Tufan'ın önüne. Hakan Çalhanoğlu mu? Hakan Çalhanoğlu mu? Hakan Çalhanoğlu mu? Hadi be. Presimiz var orta sahada. İrlandalılar pas yaparak çıkmaya çalışıyor. Şimdi sağ kanattan, pardon sol kanattan, bizim sol kanadımızdan geliyor.
Das ist genau ihr Spiel.
<clears throat>
Jetzt McCarthy.
Hadi be yapma. Aha, aha.
Mehmet Topal. Er verliert den Ball.
Lan oğlum.
Und was macht er da? Jetzt geht er hinterher und holt ihn nicht zurück.
Allah'ım yere düşüyor. Anında kalkıyor. Ben yere düşsem 1,5 saat kalkamam ya.
Einwurf. Jo, das war das Der spielt.
Ne var? Sarı kart. Ne var?
Gökhan Töre şimdi oynadı. Arda'nın önünden Caner'e. Caner. Caner ceza sahasına doğru gidiyor Caner. Caner bir çalım atmaya çalışıyor. Şimdi orada dışarıya. Kim o? Arda Turan. Arda Turan. Ceza sahasının içinde. Arda açtı ortayı, kafa son anda kaleci. Milli takım gelmeye devam ediyor. Arda Turan müthiş sıyrıldı orada. Ceza sahasına çekildi. Şimdi Caner. Oynadı aşağıya Gökhan Töre'ye. Gökhan Töre kaleye bakıyor. Gökhan Töre kaleye bakıyor. Gökhan Töre kaleye bakıyor. Gökhan Töre içeri girdi. Gökhan Töre müthiş hareketler. Gökhan Töre bir hareket. İkinci yine kaleci. Yine kaleci, yine kaleci. İlk yarı bitmek üzere. Türk milli takımı yine ritmini buldu. Ara ara geliyoruz. Aman çocuklar. Aman çocuklar yapmayın. Aman aman. Hemen milli takım geri dönüyor.
Gestört.
Arda Turan aldı bu arada. Arda uzun bir top atmak istiyor. Biraz hatalı. Biraz daha bekleseydi. Belki acele etti bilmiyorum ama milli takımımız gerçekten şiir gibi oynuyor.
Keine Tore zur Pause.
0-0'lık beraberlik olmasına rağmen İskoçya Danimarka maçında 1-1 beraberlik var. Oradan çıkacak bir beraberlik her türlü bizim işimize geliyor. Biz burada kaybetsek bile oradan çıkacak bir beraberlik bizi üst tura taşır.
Die zweiten 45 Minuten laufen jetzt also.
Kerim Frei.
Und wenn die absolviert sind, ist die Hälfte der großen Phase schon.
Hakan Çalhanoğlu. Ozan Tufan'mış ya. Arda. Arda. Arda.
Ah, da geht er vorbei.
Arda sıyrıldı. Şimdi Caner'i bekliyor. Caner'in önüne. Caner ceza sahası içine doğru sırmaya çalışıyor. Caner. Oyna lan. Caner. Şimdi oynadı. Ozan Tufan. Ozan Tufan. Allah'ım inanamıyorum.
Vorgaben, aber
İnanamıyorum. Ozan Tufan mükemmel vurdu. Bakın. Mükemmel demeyelim. Mükemmele yakın. Kalecinin uzanamayacağı yere gitti ama top az farklı avuta çıktı.
es wird gleich den Wechsel geben. Ja, bei der nächsten Unterbrechung.
İrlanda geliyor. İrlandalar geliyor. Orta açacak mı? Orta açmasını sağlamaya çalışıyorum. Dediğim anda oh, çok iyi. Şimdi uzun oynarsa. Şimdi uzun oynarsa bizim için çok etkili bir atak olabilir. Dediğim anda aynen Kerim Frei oynadı. Mehmet Topal'ın önüne. Mehmet Topal tekrar Kerim Frei'ye. Kerim Frei Arda'yı bekliyor. Arda'nın kaçmasını bekliyor. Şimdi Arda'nın önüne oynadı. Arda Turan gole gidiyoruz. Arda Turan çekti. Arda klasik çalımlarını attı. Arda geçiyor. Oo hocam orada bir faul olması lazım. Neyse Hakan Çalhanoğlu, Gökhan Gönül. Şimdi Caner aşağıda bomboş. Caner kaleye baktı. Caner vuracak mı? Hayır. Bir pas attı. Caner ceza sahasının içine doğru koş.
Das gibt einen Eckball.
Vay kornermiş ya. Ben de diyorum nasıl öyle aptal pas verdi. Klasik hareketimiz. Ceza sahası dışında Ozan Tufan var. Ozan vur artık. Ozan vurdu son anda defans. Bir korner daha kazandı milli takımımız. Bir korner daha kazandık. Gibson arkadaşlarına kızıyor. Allah sizi kahretsin diyor falan filan böyle bağırıyor biraz. Arkadaşlarına tepkili Gibson. Hakan Çalhanoğlu ceza sahası dışına. Ozan Tufan gelişine vurdu.
Nee, da war doch viel mehr drin.
Out'a gidiyor. Ozan Tufan bugün kaleye en çok deneyen futbolcu.
Hier gewechselt.
Şimdi İrlanda milli takımı etkili geliyor.
An der Seitenlinie.
Oynayacak mı araya? Orada oynayabileceği hiçbir alan bırakmamadık. Şimdi Gökhan Gönül karşılıyor. Gökhan Gönül çalımı yedi. Gökhan Gönül yapma. Yap. Oo, son anda Onur. Aferin Onur. Aferin. Hayes. Son anda dokundu demek ki. Evet arkadaşlar, dakikalar ilerliyor. Biz hemen oyuncu değişiklikleri yapmaya başlamamız lazım. Buraya bunu alayım. Hakan Çalhanoğlu çok yoruldu. Hakan yerine Olcay Şahan'ı alacağım. Olcay Şahan oynamıyordu. Yani orada futbol şans vermemiz lazım. Volkan Demirel, Oğuzhan Özyakup, Arda Turan'ın yerine Oğuzhan olabilir mi? Hayır. Arda Turan'ın gücü daha iyi Oğuzhan'dan.
Volkan Şen'le olabilir mi? Yok. Gökhan Töre'nin yerine Volkan Şen olur ama şimdi değil. İlerleyen dakikalarda. Ani yakaladı. Tekrar attı. Arkadaşlar Caner hatasını kapatmaya çalışıyor. İçeri doğru gittiler. Orta arka. Allah'tan vuramadı.
Heiß.
Allah'tan vuramadı Caner.
Liegen sieht nach Zerrung aus. Jetzt könnte er flanken. Das wird gefährlich.
Çık oğlum Onur.
Mit vollem Einsatz Ball wegfaust.
Aferin. Şimdi Olcay yürü. Yürü oğlum Olcay. Yusuf Erdoğan'ın önüne oyna. Yusuf Erdoğan gidiyor. Yusuf Erdoğan gidiyor. Yusuf Erdoğan sıyrıldı. Hadi be. Yusuf devam et. Devam et Yusuf. Alırsın koçum. Devam et Yusuf. Devam et lan. Ben daha ne yapayım abi? Çekiyorum. Formayı yırtıyorum. Yok abi ne yaparsan yapayım olmuyor.
Ward. Zugezogen.
Gökhan Gönül uzun bir aradan sonra topu tekrar aldık. Şimdi uzun bir top atacak. Attığı yerde kim var? Arda Turan'a çok hızlı. Çok hızlı. Hadi orada adım attırmayalım. Hadi orada adım attırmayalım. Gökhan Töre. Gökhan Töre alabilecek mi? Alamıyor. Alamıyor. Olsun. 1-1 beraber kalıyoruz. Grup lideri olarak mı çıkıyoruz bilmiyorum. Sanıyorum grup lideri değildik. Grup ikincisiydik. 7 şutumuz var kaleyi bulan. Yine üstün oynadık. Yine üstün oynadık ama yine kazanamadık. Olsun. Bazen yenilmemek de iyidir. Ve yenilmedik de arkadaşlar. Grupta namağlup olarak çıkıyoruz. Puanımız 3, 4, 5, 3, 1 galibiyet, 2 beraberlikte 5 puan aldık. Son sonuçları gösteriyor ama burada nedense ilerlemiyor. Burada kaldı oyun. Heh, oh be açıldı. Heh, sezon sonu diyor. Türkiye, İngiltere. İngiltere ile eşleştik arkadaşlar. Çeyrek finalde İngiltere ile oynayacağız. Sezon sonu ne diyor bu ya bana? Kulüp sezon başlamadan önce ligi hedefi lig şampiyonu açıklamıştı. Sezon umudu geçmeden bu hedefe ulaşmak kullanmadığını yönetim değerlendirecek saygılarımızla. Şerefsizlere bak, daha ne yapayım lan ben? Allah'ım ya. Neyse ilerleyelim bakalım. Piszczek takımda kalarak söylenti bitirdi. Herhalde yani nereye gidiyor yani Piszczek. Şşt, ayıp oluyor ha. Ve yeni sezon başladı sevgili futbol severler. Transferde sıcak saatler var. Ama ben ilk önce İngiltere Ligi maçını, İngiltere ile olan maçımızı yapmak istiyorum. Transfere sonra bakarız. İngiltere maçı tebrikler Onurşahin. Dortmund sezon turnuvası katılma hak edildi. Kadronda oyuncuları tanımak var. Burada iyi para kazanıyorlar dediler ama Dortmund'un ben bu paraya ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Katılmayı reddet. Katılmayı reddediyorum. Ben istemiyorum katılmak oraya. Yani o kadar paraya ihtiyacım yok benim. Ve ileri diyoruz artık. İngiltere Ligi maçı başlasın. Avrupa Şampiyonası çeyrek final maçı. Oğlum git ya. İngiltere, Türkiye. İngiltere ile eşleştik. Kadroyu maçı, oyun maçı otomatik olarak değiştir. Bakalım bir neler olmuş kadromuzda. Kırmızı formayla çıkıyoruz. İngilizler bizim iyi tanır kırmızı formamız arkadaşlar. Ne kanlar döküldü o formaların üzerinde. Kimleri değiştirmiş bu?
Evet arkadaşlar, kusura bakmıyorsunuz. Bir telefon geldi ve eve şu anda misafirlerin gelmesi lazım. Misafir derken <laughs> daha doğrusu eşim ve çocuklar geliyor. O yüzden İngiltere maçını oynayamayacağız. İngiltere maçı oynanmayacak. Ancak bu videonun altına sizlerden beklediğim şey şu. Milli takımla alakalı değil. Milli takım artık zaten ivmeyi kazandık. Transfer dönemi açıldı Borussia Dortmund'la. Transfer döneminde nereye hangi oyuncu alabiliriz? Bunları yazarsanız sevinirim. Ancak şunu lütfen şey yapmayın. Abi işte ne bileyim Messi al falan. Yani düzgün yorum ve kimin yerine? Mesela abi bence forvete şunu al. Mesela şöyle mesela olabilir. Abi bence forvete güçlü bir adam olarak işte atıyorum mesela şunu alabilirsin. Aubameyang da oradan sağ açığa geçebilir falan tarzında. Şeyler yazarsanız sevinirim. Çok teşekkürler. Kusura bakmıyorsunuz. Gerçekten bitirmem lazım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.